Merhaba çocuklar. Bu hafta size bir köpek balığı masalı anlatacağım. Hazır mısınız? Bir varmış bir yokmuş. Masmavi bir denizde yaşayan köpek balığı Dasti varmış. Dusty'nin dişleri sivri sivri, yüzgeci de kocamanmış. Dasti yüzermiş deli deli ama öyle vahşi değil. Biliyor musunuz? O da denizde yaşayan diğer canlılar gibi ama e, bazen o da acıkır tabii ki. Dasti biraz kibar olmak istiyormuş ama bilemiyormuş teşekkür etmeyi. Nerede edecek, nasıl edecek e, biraz karıştırıyormuş. Bir gün Dasti yüzerken yine deli deli bir balık görmüş. Balık yosunlara takılmış. İmdat, yardım edin, imdat diye bağırıyormuş. Dasti hemen gitmiş yanına, kurtarmış balığı. Oh, kurtardım seni, teşekkür ederim balık demiş. Balık şaşırmış. Ay Dasti, kurtardın evet, teşekkür edecek olan benim ama sen niye teşekkür ediyorsun ki? Dasti, ay yine karıştırdım. Neyse, rica ederim demiş, ayrılmış balığın yanından düşüne düşüne. Teşekkür ederim, rica ederim, teşekkür ederim, rica ederim, teşekkür ederim, rica ederim. E, öğreneceğim, öğreneceğim. Bir gün yine böyle yüzerken deli deli bir kocaman köpek balığı görmüş. Onu durdurmuş. Ah Dasti, ne arıyorsun burada? Burası çok derin, tehlikeli. E, çıkmalısın daha yüzeylere. Hadi, hadi. Ay tamam demiş Dasti. Gidiyorum hemen. Teşekkür ederim. Rica ederim demiş kocaman köpek balığı. Dasti bir anda ah, doğru yerde söyledim öyle mi? Yaşasın! <laughs> Öğrendim sonunda. Yine başlamış deli deli dans etmeye ve yüzmeye. Oley! Teşekkür ederim, rica ederim, teşekkür ederim, rica ederim, teşekkür ederim, rica ederim. <laughs> Öğrendim işte. Bu sırada iki balık görmüş. Balıklar top oynuyorlarmış. Biri ona hop atıyor, öbürü ondan hop alıyormuş. Sonra Dasti gitmiş yanlarına. Hey balıklar, e, siz de hiç kibar değilsiniz yani. Bilmiyor musunuz teşekkür etmeyi? E, sen ona diyeceksin topu atınca teşekkür ederim diye. E, sonra o da sana rica ederim diyecek. Sonra sen ona atınca o sana teşekkür ederim diyecek. E, sen ona rica ederim diyeceksin. E, yani öğrenin bunları canım. E, bilmiyorsunuz galiba demiş. Balıklar şaşırmış. Nasıl diye. Dasti yine yürüyerek, dans ederek yüzmeye devam etmiş. Teşekkür ederim, rica ederim, teşekkür ederim, rica ederim. İşte bu da bizim Dasti. Teşekkür ederim, rica ederim, teşekkür ederim, rica ederim. <laughs> Masal da burada bitti. Şimdi de şarkısını söyleyeceğim, tamam mı? Siz de alkış yapar mısınız?
Hadi bakalım. Az önce yüzen kimdi, kimdi? Köpek balığı Dasti. Dişleri de sivri sivri, kocaman yüzgeci. Kibar olmaktı derdi derdi, yüzer deli deli. Öğrendin mi şimdi şimdi, hadi söyle Dasti. Teşekkür ederim, rica ederim. Teşekkür ederim, rica ederim. Teşekkür ederim, rica ederim. Teşekkür ederiz çocuklar. Görüşürüz.